Herkese merhabalar arkadaşlar. Syberia iki ile kaldığımız yerden devam ediyoruz yepyeni bir bölümümüze. Öncelikle arkadaşlar Facebook sayfamıza, Steam grubumuza ve Discord sunucumuza katılarak bana desteklerinizi verebilirsiniz. Ee, daha sonra arkadaşlar oyunumuza geçecek olursak en son burada kalmıştık arkadaşlar. Ay ay. Hızlıca artık sona doğru geldik. Sona doğru geldik arkadaşlar artık. Hadi kardeşim ya. Bir de takılıyorsun olduğun yerde ya.
Hi there.
Selam.
Hi there, Kate Walker.
Selam sana Kate Walker.
We will have to get going again, Chief.
Tekrar gitmeliyiz şef.
You're leaving?
Ayrılıyorsunuz.
I'll never forget your help.
Yardımını asla unutmayacağım.
You come back one day, if you want.
Bir gün geri gel. Eğer isterseniz.
Thank you. Thank you for everything, Great Chief.
Teşekkür, teşekkür. Her şey için teşekkürler büyük şef.
We're going in this ark?
Bu gemiye mi, gemiye mi gidiyorsunuz?
Yukul Ark is solid.
Yukul gemisi sağlam, iyi yolculuklar.
You make safe trip.
Well, I hope so.
Umarım.
Hans is getting his strength back since his transformation.
Hans ondan beri gücünü geri alıyor. Dönüşüm.
Last voyage for Hans Voralberg.
Hans Voralberg için son yolculuk. Eve çok uzak değil.
Home not far now.
Yeah, I know.
Evet biliyorum.
Always follow dreams, Kate Walker.
Rüyaları hep takip et Kate Walker.
Chief Youkol, could you open the gates to the sea?
Ee, Şef Yukul, kapıları denize açabilir misin? Kate, seni bir arkadaşımı götür ve gemiye dön.
Kate, take Yuki friend and return on Ark.
Büyük şef, kapılar açık.
Great Chief, open gates.
Open gate.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Winds of chance to you, Kate Walker.
Şans rüzgarı üzerine essin Kate Walker.
Well, bye.
Hoşça kal.
Well, bye you too, Kate Walker.
Şey, hoşça kal. Şey, sana da hoşça kal Kate Walker. Bunlar hep bize lazım olacak arkadaşlar. Onun için şimdiden alıyoruz.
La burada bir şey vardı bizim ya. Ha, pardon. Pardon arkadaşlar ya şeyi görmedim de.
Go. You leave now.
Git şimdi. Ayrıl. Evet, artık Siberia'ya son bir adımımız kaldı arkadaşlar. Aga be, Oscar'la ne güzel iyi gidiyorduk ya. Vallahi var ya, Oscar'ı şey yaptı.
Sir, it's Detective Canton on line three.
Efendim dedektif
Shall I tell him to call later?
No, I'll take him, Jesse.
Kantin üçün... Hayır, onu alacağım.
Sir, if I may, sounds like he's in trouble.
Efendim müsaade ederseniz bazı dertte gibi görünüyor.
Hand him over.
Onu teslim et.
Canton? Canton, where are you?
Kentin, Kentin neredesin?
In, in hell, Martin.
İçinde, cehennemin içinde Merson.
In hell.
Cehennemde.
I'm jacking in, Martin.
Köydeyim Marson. Onu asla bulamayacağız.
We'll never find her. Kate Walker's gone.
Kate Walker gitmiş çok uzağa. Diğer dünyanın içine.
Far away. Into another world.
Şimdi onun için bir şey yapılamaz.
Can't do nothing for her now.
Eve geliyorum Marson.
I'm coming home, Martin.
Eğer yapabile, yapabilirsem.
If I can.
This time, we're screwed.
Bu sefer mahvolduk.
Yep, you said it.
Peki öyle diyorsan.
Well, goodbye.
Şey güle güle. Güle güle Kate Walker.
Goodbye, Kate Walker.
Evet, bir penguen adamımız eksikti arkadaşlar. Penguen adamımız da karaya oturdu.
Are we there, Hans? Is this it?
Orada mıyız Hans? Bu o mu?
No.
Hayır.
Then where are we?
Peki neredeyiz?
Someplace run aground on an ice shelf.
Bir yer, buzda karaya oturduk.
The current isn't tugging us along anymore.
Akıntı artık bizi çekmiyor. Bir sorun olmalı.
There must be a problem.
Neler olduğunu görmeye gideceğim.
I'll go see what's happening.
Uzun sürmeyecek Hans.
It won't take long, Hans. Ah,
Ah.
there we go. We can leave now.
Gidelim şimdi ayrılabiliriz.
And good riddance to you, Kate Walker.
Ve yerinize iyi bir kurtuluş Kate Walker.
Ah, what's that? Oh no!
Ah bu da ne? O hayır, gemi sıkışmış.
Bleeding boat stuck!
Hey, you there!
Aa, bu bizim yumurtamızı mı çalıyor? Koşun beyler, koşun. Koşun koşun, saldırın diyor, yumurtamızı çalıyor. Saldırın.
Çevirin hatta etrafını beyler. Yumurtayı koruyun dostlarım, koruyun. Lan burada üç tane var kardeş. Biz iki tane bıraktık la. La iki tane burada, üç tane var la. Güzel. Evet, geldik. At kafasında bir şey yaparsak arkadaşlar, gemiden atarsak kurtulacağız.
So that's what was blocking the gate.
Demek geçidi engelleyen şey buydu.
Hans, are you okay?
Hans, iyi misin?
I'm okay.
İyiyim, iyi.
Okay.
Are you hurt?
İncindin mi? Beni bu taraftan inmeye zorladı.
Forced me to come down this way.
Hepsi bu.
We're going to take care of him.
Onunla ilgileneceğiz.
I should have known.
Tahmin etmeliyim.
Ivan was stowed away here.
Ivan burada saklandı. Evet.
Evet. Rota. Evet, artık kaldığımız yerden gidebiliriz Siberia'ya doğru. Beyler saldırın, yumurtamızı alıyor. Saldırın beyler. Saldırın beyler. Tipe bak. Yam yam seni. Aa, yapmayın, saldırmayın bana. Oo. Ye ye öldürdüler adamı. En sonunda bunu hak etti. Bunu hak etti, bunu hak etti arkadaşlar. Yani yapacak bir şey var mı? Yok. Gemi de harbiden çok güzelmiş ya. Gemi gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Gemi yağmur, kargış, fırtına demeden gidiyoruz. Evet. Siberya'ya doğru geldik arkadaşlar. Aga be. Yaşlı dostum. Hey merhaba yaş. Aman tanrım. Aga be. Adam kaç kaç yüzyıl, gerçi yeniye benziyor yani, böyle daha üç beş aylık bir adam gibi duruyor arkadaşlar. Ama yazık yani, burada bu şekilde ölmek her yiğidin harcı değildir arkadaşlar yani.
Evet. Vur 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 vur.
Hans, we...
Hans, biz, biz buradayız.
We're there.
Siberia.
Siberia.
And the mammoths?
Ah, ya mamutlar?
Further on, behind the fields of pink grass.
Uzakta, mavi çim alanların ardında.
Let's go.
Gidelim.
It's not an easy thing, but we will manage, Kate.
Kolay bir şey değil ama üstesinden geleceğiz Kate Walker.
Be patient.
Sure.
Sabırlı ol. Oldu. Evet, Yukul abimiz de büyük ihtimal yine buraya getirip koyacağız. Aslında bizim Hans abimiz de içine girip çevirebilir aslında ama neyse. Hadi ya, hadi ya Kate.
<sighs> Let's hope this works.
Ah. Adamsın lan Yukul. Adamsın. Yuki kardeşimiz.
Gel bakalım Yuki. Adamla adam. Yemeği yiyince hemen nasıl geliyor ha? Hadi bakalım gir oraya. Adamsın la. Adamın dibisin la. Siberia'nın kapıları açılıyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel yapılmış bir yer ya. Valla Yuki abimiz de orada kaldı. Keşke kapıyı açıp gideydik ya. Yazık değil mi, hayvan orada ölecek.
So, so beautiful, isn't it?
Çok güzel. Değil mi?
Yes.
Evet.
Siberia.
Siberia.
Do you really think there are mammoths out there?
Mamutların orada olduğundan emin misin?
Yes, Kate.
Evet Kate.
Play the song that calls them.
Şarkı çal ve onları çağır.
What? What? You're going to call them?
Yes, with the flutes, like the ancient yukos.
Çağıracak mısın? Evet, flütle. Hoş antik yukular.
Uh, do you know how they work?
Eh, nasıl çalıştığını biliyor musun?
No.
Hayır.
Okay.
Tamam, deneyelim.
Let me try.
Zaten Hans'tan da çok bir şey bekleyemeyiz arkadaşlar. Doğru değil mi yani? Pardon, şuranın.
Ya gerçekten çok mantıklı şeyler yapılmış arkadaşlar oyunda. Ay pardon pardon, nereye gidiyoruz ya? Evet. Güzel.
This thing's stuck.
Sıkışmış mı? Evet. Evet arkadaşlar. Bu da bizim son bölümümüz, son bölümümüz arkadaşlar. Ee, burada bitireceğiz arkadaşlar. Artık burada bitiyor oyunumuz. Ee, ben e, bir dahaki oynadığımda burada kapanmıştı. Onun için burada bitiş şeyini yapayım arkadaşlar. Kapanırsa da bitişimi yapmış olurum. Burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden, daha doğrusu diğer bir oyunda buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi de her zaman bekliyorum. Gerçi bu sefer kapanmadı arkadaşlar. Bir oynadığımda burada e, kapanmıştı. Neyse o zaman şöyle diyelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, Syberia geldik ve mamutları göreceğiz arkadaşlar. Evet, devasa mamutlar gerçekten varmış arkadaşlar. Mamutlar, ah mamutlar.
Hans!
Hans. Mamutlar gerçekmiş Hans. Hans'a baksana, Hans'a. Aga be. Onca yolu bunun için geldik arkadaşlar. Ve Syberia. Merhaba Hans. Ya arkadaşlar gerçekten mükemmel bir kitap gibi bir oyun yapılmış. Gerçekten birinci oyununda etkilenmiştim. İkinci oyununda daha çok etkilendim. İkinci oyununda sadece eksik tarafı diyalogları arkadaşlar baştan sona okumamızdı. Yani gereken dili diyaloğu birincide biliyorsunuz gereken diyaloğu seçip ona göre konuşuyorduk ama şimdi öyle yapmamışlar. Ama geri kalan arkadaşlar büyük ihtimal yani onlarla uğraşmak yerine e, plana sadık kalıp hikayeye milleti aşılamak yaptılar. Bunu da yaptılar. Gerçekten muazzam bir oyun yapılmış. Gerçekten mükemmel bir oyun arkadaşlar. Severek bitirdiğim bir oyun oldu. Tabi serisi devam ediyor arkadaşlar. Syberia üç ve devam var. Onları da ilerleyen zamanlarda tekrardan oynayacağım. En sonunda Hans abimiz ölmeden son kere mamutları görüp üstüne binip o güzel mamutlarla Syberia diyarında yolculuğunu yaptı arkadaşlar. E, Benoit Sokal'ın e, yazıp ve yönettiği arkadaşlar gerçekten mükemmel bir oyundu. Syberia iki dediğim gibi üç ve dört galiba, üç ve dört, üç var da dört ve devamı da var arkadaşlar oyunun. E, gerçekten güzel bir oyun. Ka-, e, tekrardan fırsat buldukça üçüncü ve diğer oyunu da oynayacağım arkadaşlar. Severek bitirdiğim bir oyun oldu. Umarım siz de sevmişsinizdir. E, yepyeni bir oyunda buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi de her zaman bekliyorum. Diğer bölümde, daha doğrusu diğer oyunda görüşmek üzere. Beni takipte kalın.